Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine sizler için harika bir lezzet hazırladım. Pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz hem çok kolay hem de çok lezzetli bir yalancı mantı tarifi yaptım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. İyi seyirler. Tarifimiz için ilk olarak hamurunu hazırlıyoruz. Yoğurma kabına bir buçuk su bardağı suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra içerisine bir adet yumurta ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Sıvı malzemelerimizin tamamını yoğurma kabına aldıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Sonrasında üç yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum ve şimdi tüm bu malzemelerimi spatula ile karıştırıyorum. Hamurumuzu yoğurduktan sonra dinlenmeye bırakacağız. Hamur dinlenirken biz de diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. Sıvı malzemeleri yeteri kadar karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda dört su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan orta sertlikte güzel bir hamur hazırlıyoruz. Sizlerin kullandığı unun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. O yüzden yavaş yavaş eklemekte fayda var. Hamur toparlanıp kıvamını alıncaya dek yoğurma kabında karıştırmaya devam ediyorum. Hamuru yeteri kadar karıştırarak toparladım. Biraz önce de belirttiğim gibi orta sertlikte bir hamur hazırlıyorum. Şimdi tezgaha biraz un serperek toparladığım hamuru tezgaha alıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Hamurun güzel bir şekilde yoğrulması lazım. Yoğurduktan sonra bezelerimizi alarak yaklaşık bir on beş dakika dinlenmeye bırakacağız. Süre sonunda açarak mantımızı yapmaya başlayacağız.
Spatulayı da temizleyip içerisinden çıkarttıktan sonra hemen hamuru yoğurmaya başlıyorum. Tezgahta en az üç dört dakika boyunca yoğurmamız gerekiyor. Böylelikle daha özlü ve kaliteli bir hamur elde ediyoruz. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Tezgaha serptiğim ve sonradan ilave ettiğim unla birlikte toplamda dört su bardağı un kullanarak bu şekilde güzel bir hamur elde ettim. Hamurun kıvamı oldukça sert. O yüzden özlü bir hamur elde etmemiz için güzelce yoğrulması gerekiyor. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamuru tezgahta yaklaşık dört dakika boyunca yoğurdum ve hazırladım. Şöyle sizlere kıvamını gösterdikten sonra hazırladığım hamuru ikiye kesiyorum. Kestiğimiz hamurları yuvarlayarak beze haline getiriyoruz. İki bezemi de yuvarlayarak hazırladım. Şimdi tepsiye bolca un serpiyorum ve hamurları tepsiye alıyorum. Üzerlerine de bir miktar un serptikten sonra bir bezle kapatarak on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bir diğer taraftan tavaya dört yemek kaşığı sıvı yağı alıyorum ve içerisine yarım kilo orta yağlı kıymayı alarak kavurmaya başlıyorum. Kavurma esnasında tavanın kapağını kesinlikle kapatmıyoruz ve yüksek ateşte sürekli ezerek ve karıştırarak kıymamızı kavuruyoruz. Kıymanın tane tane olması ve içerisinde topaklanma olmaması için ezerek karıştırmanız oldukça önemli. Bir diğer taraftan iki adet kuru soğanı küçük küçük doğradım ve hazırladım. Kıymayı kavurduktan sonra soğanı ekleyerek kavurmaya devam edeceğim. Kıymayı kavurma esnasında ilk olarak suyunu salacak. Daha sonra suyunun çekilmesini bekleyeceğiz. Suyunu çektikten sonra doğradığımız soğanları ilave edeceğiz.
Suyunu çeken ve tane tane olan kıymanın içerisine doğradığım iki adet kuru soğan ekliyorum. İçerisine bol soğan doğramanızı tavsiye ederim. Böylece çok daha lezzetli olacaktır. Soğanı da ekledikten sonra biraz daha karıştırarak soğanın da kavrulmasını sağlıyorum. Soğanı da biraz kavurduktan sonra tuzu ve baharatları ekleyerek şöyle bir karıştıracağız. Sonrasında kıymalı harcımız hazır olmuş olacak. Yeteri kadar kavurdum. Şimdi içerisine bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Tabi sizler baharat miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Son kez şöyle bir karıştırdıktan sonra hazırladığım kıymalı harcımı kenara alıyorum. Şöyle sizlere ne kadar tane tane olduğunu da göstermek istiyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Mantıyı yerken kıymanın da sıcak olması gerekiyor. Şayet soğursa ısıtıp o şekilde servis etmeniz gerekli. Büyükçe bir tencereye suyu alarak kaynamaya bırakıyorum. Suyumuz kaynarken bir diğer yandan da hamurumuzu açmaya başlayalım. Bezelerimiz on beş dakika boyunca dinlendi. Hemen bir tane bezeyi tezgaha alıyorum. Kalanın üzerine yine bezle kapatarak kenara koyuyorum. Hamuru açma esnasında bol miktarda un kullanıyoruz. Ben açmak için oklava kullandım. Dileyen merdane de kullanabilir. İlk olarak elimle biraz açtıktan sonra oklavayla inceltmeye ve büyütmeye devam ediyorum. Zaten hazırladığımız hamur orta sertlikte bir hamur olduğu için hamur hem tezgaha hem de oklavaya yapışmıyor. O yüzden çok fazla un kullanmanıza gerek kalmıyor. Hamuru açarken her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. Oklavayla açarken de ortasından ziyade kenarlarına bastırarak açmanız gerekiyor. Bunu her oklava kullandığım tarifte özellikle belirtiyorum. Çünkü hamurun ortası zaten kolay bir şekilde açılıyor. Önemli olan kenarların kalın olmaması. Şöyle sizlere ne kadar ince olduğunu da gösterdikten sonra hemen hamurumuzu kesme işlemine geçiyoruz. Hamuru yaklaşık elli santim çapında açtım ve hazırladım. Şimdi üzerine bol miktarda un serpiyorum.
Daha sonra sıkı olacak şekilde rulo yapıyorum. Rulo yapma esnasında hamurun birbirine yapışmaması için un serpmeyi lütfen ihmal etmeyin. Sıkıca rulo yaptıktan sonra bıçak yardımıyla ortadan kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki parça hamur elde ettik. Şimdi birini kenara alıyorum. Diğer hamurun üzerine yine bol miktarda un serperek hemen kesme işlemine geçiyorum. Bolca un kullanmamızın nedeni hamuru kestikten sonra parçaların birbirine yapışmaması. Hamurun tamamını keserek hazırladım ve görmüş olduğunuz gibi havalandırarak bu şekilde birbirinden ayırıyorum ve yapışmasını engelliyorum. Diğer bezemizi de aynı şekilde açıyoruz. Unladıktan sonra rulo yapıp kesiyoruz. Tüm hamurlarımı keserek hazırladım. Şimdi bir kevgirin içerisine koyarak fazla unundan arındırıyorum. Sizler de bu şekilde fazla unundan arındırmayı ihmal etmeyin lütfen. Hazırladığım hamurların tamamını kaynayan suyun içerisine koyarak haşlıyorum. Arada bir karıştırmayı lütfen ihmal etmeyin ki hamurlar birbirine yapışmasın. Mantı hamurumuz kaynarken biz de üzerine dökeceğimiz sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Bunun için bir kase yoğurt kullanıyorum. İçerisine üç diş sarımsak rendeliyorum. Son olarak içerisine bir miktar tuz serperek tüm bu malzemeleri çırpıcıyla karıştırıyorum. Sarımsaklı yoğurdumuz da kenarda hazır beklesin. Yaklaşık yirmi dakikanın sonunda mantı hamurlarım pişmişti. Tadına baktım. Sizler de bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Şimdi bir kevgir yardımıyla fazla suyundan arındırarak hemen servis tabağına alıyorum. Mantı hamurunu servis tabağına aldıktan sonra biraz soğumasını bekliyoruz. Bu süre zarfında biz de üzerine dökeceğimiz yağımızı hazırlayalım. Ayrı bir tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağı alıyorum.
Sonrasında içerisine yarım yemek kaşığı kırmızı acı toz biber ekliyorum. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırarak yağı biraz yakıyorum. Mantımızın üzerine dökeceğimiz yağlı sosumuzu da hazırladık ve şimdi kenara alıyorum. Şimdi tüm malzemeleri birleştirme zamanı. İlk sıcaklığı giden hamurun üzerine bu şekilde kavurduğum kıymayı koyuyorum. Hazırladığım mantıyı iki farklı şekilde sundum. İkisinin tarifini de sizlerle paylaşıyorum. Birini görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hazırladım. Kıymanın üzerine de hazırladığım sarımsaklı yoğurttan döküyorum. Ve üzerine yaktığım kırmızı acı biberli sosumu gezdiriyorum. Ve en son üzerine kuru nane serperek mantımı servis için hazırlıyorum. Diğer bir sunma şeklim de bu şekilde. Tabağa haşladığım mantıları koyduktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Sonrasında kavurduğum kıymadan bolca koyuyorum. En son üzerine yaktığım yağlı biberli sosumdan gezdiriyorum. Tarifimi iki farklı şekilde sundum ve ikisini de sizlerle paylaştım. Hangi görüntü daha çok hoşunuza gidiyorsa sizler o şekilde hazırlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması oldukça basit, üstelik çok da lezzetli bir tarif. Bugünlük de yine çok lezzetli bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.